Malumunuz yılbaşına yaklaşıyoruz ve yılbaşına hazırlık olarak halkımız hindi kesmeler olsun ve yılbaşına özel olarak aktiviteler hazırlıyorlar. Bununla beraber resmi olarak yapılan milli piyango kumarı için İslam'da bir yeri var mıdır yok mu? Onun için halkımıza ne söylemek istersiniz?
Öncelikle yaklaşan yılbaşı ile ilgili yapılan çalışmaları, yapılan harcamaları tabii ki dinimizde yeri yok. Öyle bir olayın olması söz konusu bile değil. Dinimizde zaten israf haram. İkincisi, bu yılbaşı Hristiyanların yılbaşı, miladi yılbaşı. Dinimizde zaten Hristiyanlara benzemek olayı tamamen haramdır. Onlara benzememek için bile olsa, mesela bir örnek vermek gerekirse geçen Muharrem ayında tutulan Aşure orucunda Hristiyan ve Yahudiler de oruç tutuyorlar bir gün. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sırf onlara benzememek için bile olsa bir gün öncesi ve bir gün sonrası olmak üzere 3 gün oruç tutulmasını tavsiye etmiştir. Sırf onlara benzememek için. Şimdi %99 Müslümanların olduğu bir ülkede, Türkiye'mizde Hristiyanlara benzemek için yılbaşı kutlamasını yapmak tamamen onlara benzemektir. Sırf bu geceye ait yapılan bütün kutlamalar tamamen haramdır. Mesela şöyle bir örnek vermek gerekirse, yılbaşından önemli özelliklerden birisi hindi kesmek. Normal hayatında, güncel hayatında hindi kesmeyen bir insanın sırf o geceye mahsus hindi kesmesi tamamen haramdır. Ama örnek şu şekilde genişletirsek, her gün sürekli evinde ayda bir hindi kesen bir insan o güne denk gelip kesmişse bunda mahsur yoktur. Ama o gece özel olarak yapılan bütün etkinlikler, çerez almadan tutun da meyve almasına kadar, bir eğlence tertip edilmesine kadar tamamen haramdır. Dinimizde böyle bir şey yoktur. Hiçbir şekilde tasvip etmiyoruz. İkinci olarak da milli piyango olayına gelince gerçekten bu zaten toplumun büyük bir kanayan yarası. Özellikle de resmi elden yapılması insanları tamamen çökertmiş durumda. Bir insanın mutlu olması için, ki mutlu olup olmadığı tartışılır bir konu. Şu ana kadar yapılan incelemelerde milli piyango şans oyunlarından para kazanan hiç kimsenin iflah olmadığı, mutlu olmadığı zaten bu verilerde herkesçe de bilinen bir şey. Herkes de bunu inceleyebilir, görebilir. Kaldı ki bir tek geceye mahsus böyle yüklü bir miktarda, yanılmıyorsam 25 trilyona yakın bir para verilmesi, bir kişiye verilip milyonlarca insanın mağdur edilmesi zaten psikolojik olarak toplumu tamamen çökertmektedir. Bunda dinimizde kesinlikle ve kesinlikle hiçbir yeri yoktur. Haramdır. Gerek milli piyango, gerek sayısal loto, bütün şans oyunları tamamen haramdır. Dinimizde geçerli olan nedir? İnsanın alın teri, emeğinin karşılığı, alın teriyle kazandığı para dışındaki bütün kazançları tamamen haramdır. Hiçbir şekilde tasvip etmiyoruz bu olayı da.
Peki hocam, toplumumuza, halkımıza bugün için ne öneriyorsunuz? Ne yapmamaları gerekir bugün için?
O gün için yapmamaları gereken dediğim başta işte o hindi örneğinde verdiğim gibi sırf o geceye özel olarak herhangi bir şey tertip etmesinler eğlence açısından. Yoksa dinimizde eğlenmek haram değil. Her akşam da eğlenebilirsiniz. İnsanlar bir araya gelip eğlenebilir, konuşabilir, sohbet edebilir, oyun oynayabilir, eğlence tertip edebilir. Ama sırf yılbaşıdır diye, Hristiyanların adetidir diye o güne yapılan, özel yapılan kutlamayı biz tasvip etmiyoruz. Kesinlikle bu haramdır. Onun dışında pazartesiden sonra, ya yılbaşından sonraki günde eğlence tertip edin. Ya da bizim hicri yılbaşımız var. İslam'da kandil gecelerimiz var. Nasıl bir kutlama yapıyorsak, Allah'ın bize bahşetmiş olduğu özel günlerde nasıl kutlama yapıyorsak, o gün içinde yeni bir yıla gidiyoruz. İbadetle, duayla, insanları tebrik ederek ya da işte hal hatırını sorarak o şekilde bir kutlama yapılır. Onun haricinde eğlence tertip etmek, tombalasından tutun da kağıt oyunlarına kadar, milli piyangodan tutun da diğer şans oyunlarına kadar tamamen haramdır. Bunu tasvip etmiyoruz. İnsanlarımızın da bu olaya zaten sıcak baktığını da sanmıyorum. Birçok insanımız gerçekten o gün için yapmış olduğu eğlenceyi, günlük hayatında yapmış olduğu eğlenceyi o gün için terk eden insanlarımız da var. Bu da çok güzel bir olay. Yani dinimizde takva olayı vardır. O takvayı yerine getiriyorlar. Tebrik ediyoruz o konuda hepsini. Bu eğlenceyi yapmasınlar. Ondan sonraki günlerde istedikleri zaman eğlensinler. Dinimize eğlence haram değil. Ama o güne özel, Hristiyanlara benzememek açısından o güne özel yapmasınlar. Artık toplumumuz bilinçleniyor. Gençlerimiz gerçekten bilinçleniyor. Bu konuda duyarlı olacaklarına ben de inanıyorum. İnşallah bu geceyi güzel bir şekilde geçirirler. Şunu desinler: Ya Rabbim bugünü hakkımızı hayırlı eyle. İşte yeni bir yıla giriyoruz. Daha güzel ibadetlerle ne yapabiliriz? Allah için ne yapabiliriz? İnsanlar için ne yapabiliriz? Onu düşünerek bu geceyi geçirsinler. İnsanlara faydalı olma açısından bunu düşünüp bir yılın muhasebesini yaparlarsa inşallah faydalı olur. Rabbim hepimiz hakkında hayırlara vesile eylesin inşallah.